Öncelikle bizlere kendi mescidinde böyle bir program yapmayı nasip eden alemlerin Rabbi, dünya ve ahiret saadetimiz için İslam'ı bir nizam olarak gönderen hesap gününün sahibi Allahu Teala'ya hamd, muallimimiz, liderimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Kurtardın, ayağa kaldırdın. Her nefesin hak içindi, üzerimizde hakkın var.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الصابرين.
Layıktır. Bir salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. İnsanlara vakfetti. 40 yıllık dönem içerisinde, siyasi dönem içerisinde bu ülke birçok genç mücahit yetiştirdi. Toplumun en derin ve en büyük yarası olan mazlum insanların ezilmesine karşı çıkarak zalimlerin karşısında dik dik ayakta durdu ve her zaman hakkı söyledi.
Erbakan hocamızın sevenlerin olması bizi sevindiriyor. Çünkü bu programımıza gerçekten yoğun bir ilgi oldu, alaka oldu. Allah tüm vatandaşlardan razı olsun. Hepsine teşekkür ediyorum. Bizler Erbakan hocamızın Kur'an-ı Kerim tilaveti ve Mevlid-i Şeriflerle, salavat-ı şeriflerle anmak istedik. Bunun için burada toplandık. Burada emeği geçen tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun.
Rahmetli Erbakan hocamızın ikinci ölümü, yıl dönümü münasebetiyle Bugün Ashab-ı Kehf Camisi'nde bizler kendisini anmak üzere Kur'an tilaveti ve Mevlid-i Şerif'le kendisini anmak istedik ve onun bizlere sunmuş olduğu gerçekten yeryüzünde cihadın eksik olduğu bir sırada ve insanların gittikçe karanlığa gömüldüğü bir asırda gelip de bizlere bu cihat ruhunu andıran günlerimizi bizlere ışık tutmasından dolayı kendisine müteşekkiriz. Allah kendisinden razı olsun.